Merhaba çocuklar, bugün sizinle yine açık hava basıncı ile ilgili bir deney yapacağız. Bu deneyimizde içine su dolu olan bir kabımı aldım. Kapağı da lazım ki bakacağız. Normalde şurada bir tane deliğim var. Kapağını açtığım an açık hava basıncı içeriden girdiği için ne yapacak? Sıvıyı buradan ittirmeye başlayacak. Kapağı kapattığım an bu delikten su ne yapmıyor? Akmıyor. Çünkü içerideki sıvı basıncı dışarıdaki açık hava basıncına eşit olduğu için buradan su akmıyor. Ama kapağını açtığım an bu sefer içeriye açık hava basıncı girdiği için açık hava basıncı içeride fazla olduğu için su bu delikten fışkırmış olacak. Şimdi deneyini rahatlıkla gözlemleyelim. Şöyle kapağını açıyorum. Kapağını açtığım an görüyorsunuz delikten su fışkırmaya başlıyor. Çünkü açık hava basıncı içeriye giriyor ve içerideki basınç fazla olduğu için sıvı dışarıya fışkırıyor. Ama kapağını şöyle kapattığım an ne oldu? Sıvı basıncı içerideki ve dışarıdaki basınç dengelendiği için sıvım akmayı bıraktı. Tekrardan açıyorum. Açtığım an sıvım akmaya devam ediyor. Kapattığım an eşitlendiği için sıvı akışım kesilmiş oluyor. Evde rahatlıkla bu deneyi de gözlemleyebilirsiniz. Şu şekilde, evet. Kapağını açtığımız an içeriye açık hava basıncı dolduğu için içerideki basınç dışarıdaki basınçtan fazla olduğu için sıvı akışım devam ediyor. Kapattığım an içerideki basınç dışarıdaki basınca dengelendiği için sıvı akışım ne yapmıyor? Kesilmiş oluyor. Bu şekilde.